İnsanların dünyada her yere rahatça girebileceğini düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Çünkü dünya üzerinde öyle yerler vardır ki oralara hiç kimse giremiyor. Eğer girmeye çalışırlarsa da bunun cezası hayli ağır oluyor. Bu gizli ve yasaklı yerlerde ise tam olarak ne işler döndüğü bilinmiyor. Bugünkü videomuzdaysa sizin için adım atmanın bile imkansız olduğu en iyi korunan yerlerden bahsedeceğiz. Gelin vakit kaybetmeden videomuza geçelim. bir. Fort Knox. Fort Knox, Amerika'nın Kentucky eyaletinde bulunan bir askeri üs. Burayı özel kılan detaysa Amerika'nın binlerce ton altınının burada depolanıyor olması. Aynı zamanda burada bağımsızlık bildirgesi ve Magna Carta gibi önemli tarihi belgeleri barındırdığı da söyleniyor. Bu yüzden de buraya girişler çok ama çok sıkı. Sonuçta bu kadar fazla altını ve önemli belgeleri korumak kolay bir iş değil. Bunun için çok çeşitli ve karmaşık güvenlik sistemleri geliştirilmiş. Mesela binanın duvarları, pencereleri kurşun geçirmez olmasının yanı sıra atom bombasına direnecek şekilde inşa edilmiştir. Bunun dışında yer altından binaya girişin engellenmesi için özel yöntemler kullanılmış. Peki ama Fort Knox neden kuruldu? Şunu biliyoruz ki İkinci Dünya Savaşı sırasında İngiltere Magna Carta ve bazı kraliyet mücevherlerini, Amerika Birleşik Devletleri ise anayasasını ve bağımsızlık bildirgelerini korumak amacıyla Fort Knox'a yollamışlar. Bunların dışında komplo teorisyenleri Fort Knox'ta uzaylıların tutulduğunu, biyolojik ve nükleer silahlar ya da suikaste uğramış dünya liderleri ve dünyaca ünlü suçluların cansız bedenlerinin saklandığını söylüyorlar. Bir kısım komplo teorisyeni ise bin dokuz yüz ellili yıllarda olası savaş durumuna karşı Fort Knox'a yüklü miktarlarda morfin ve opium depolandığını iddia ediyor. Yani kısaca bu gizemli yere dair çok fazla bilgiye sahip değiliz. Bildiğimiz tek şey sıradan insanların Fort Knox'a girmesine izin verilmemesi. iki. Pionen Beyaz Dağlar. İsveçli internet sağlayıcısı Bahnhof'un Stockholm yakınlarındaki Pionen Dağı'nın otuz metre altındaki eski bir nükleer korunma sığınağından dönüştürdüğü ve bilim kurgu filmlerindeki uzay üslerini aratmayan veri merkezi dünyanın en güvenli yerleri arasında ilk sıralarda yer alıyor. Soğuk Savaş döneminde inşa edilen, son halini iki bin sekiz yılında alan Pionen, İsveç'in başkenti Stockholm'un dışında ve yerin otuz metre altında bulunuyor.
Stockholm'un dışında bulunan merkeze elli santimetre kalınlığında metal kapıdan geçilerek giriliyor. Sığınaktaki tek hol de serverların bulunduğu dört odaya çıkıyor. Hidrojen bombasına dayanabilecek sağlamlıkta olan bu gizli yerde Bahnhof firmasının tüm network operasyonları yürütülüyor ve ayrıca hosting merkezi olarak da kullanılıyor. Pionen ayrıca Kuzey Avrupa'daki en iyi internet bağlantısına sahip olan bina. Hoş bir çalışma ortamı sağlamak için merkezde gün ışığı simülasyonu, seralar, şelaleler ve dev bir tuzlu su akvaryumu yer alıyor. Bu binada toplam on beş üst düzey teknik eleman çalışıyor. Burayı önemli yapan en önemli özelliği ise WikiLeaks belgelerinin burada saklanıldığının düşünülmesi. üç. Coca-Cola Mahzeni. Son yüzyılın tartışmasız en başarılı alkolsüz içecek üreticisi Coca-Cola, yüz yirmi beş yıldır müthiş lezzetinin formülünü saklamaktadır. Hatta Atlanta'da bulunan özel formül odasında. Bu gizemli deponun girişi ise bir sergi alanına dönüştürülmüş. Yani bu depoya ulaşabiliyor fakat içerisine girip formüle bakamıyorsunuz. Bu durum bazı kişilere göre Coca-Cola'nın meraklı insanlardan para kazanma yöntemi. Asıl gerçek formül ise başka bir yerde saklanıyor. Gerçek tam olarak bilinmese de Coca-Cola'nın formülünün bulunduğu bu gizemli odaya girmek, Amerika'yı işgal etmek gibi bir şey. Peki siz Coca-Cola'nın özel formülü için bu kadar yüksek güvenlik önlemi almasını nasıl buluyorsunuz? Sizce gerekli mi? dört. A B D Guantanamo Askeri Üssü. Guantanamo Deniz Üssü, Amerika'nın sosyalist bir ülkede bulundurduğu tek ve en eski askeri üssü. iki bin iki yılından itibaren ise bu askeri üs bir askeri tutuk evine dönüştürülmüş. Buraya Amerika'nın Afganistan ve Irak'ta ele geçirdiği, El-Kaide ya da Taliban bağlantılı olduğu düşünülen düşman savaşlar getirilmeye başlanmış. Ancak burada uygulanan yöntemler kamuoyunda bu askeri üssün sorgulanmasına neden olmuş. Öyle ki bu kampların kapatılması için Uluslararası Af Örgütü iki bin beşte, Birleşmiş Milletler ve Avrupa Birliği ise iki bin altıda çağrıda bulunmuş. Henüz Guantanamo askeri üssüyle ilgili Amerika'nın ciddi bir hamlesi bulunmuyor. Elbette buraya girişler de çok kısıtlı. Her isteyen elini kolunu sallayarak giremiyor. beş. Iron Mountain. Dünyanın en gizemli ve yasaklı yerlerinden bahsetmeye devam ediyoruz. Sırada Iron Mountain, Türkçesi Demir Dağı var. Öncelikle Demir Dağı birçok gizli belgenin altında tutulduğuna dair bahsi geçen bir yer. Yerden iki yüz feet aşağıda bu kireç taşı madeninin büyüklüğü bir nokta yedi milyon metrekare civarında. Buradaki en büyük kiracı ve kasa sahibi ise Amerikan hükümeti. Warner Brothers, Smithsonian Enstitüsü ve Corbis'in hepsinin sırları olduğunu biliyoruz. Ancak bu sırların ne olduğunu bilmiyoruz. Fakat Iron Mountain tüm bu sırları biliyor.
Söylenenlere göre binlerce tarihi ana kayıt, fotoğraf negatifleri ve orijinal film makaraları da burada bulunuyor. Ayrıca Iron Mountain, Amerika'nın en büyük şirketlerinden bazılarını destekleyen bir veri merkezi olan Room kırk sekize de ev sahipliği yapıyor. Tüm bu sırlarsa burayı yasaklı bölgelerden biri yapıyor. altı. Cheyenne Dağı. Sırada Cheyenne Dağı var. Soğuk Savaş döneminde Kuzey Amerika hava sahasını korumak için inşa edilen Colorado eyaletindeki Cheyenne Dağı üssü altmış yıl önce kurulmuş. Halen üç yüz personele ev sahipliği yapan üs, Soğuk Savaş'ın bitmesine karşın Amerika ve Kanada topraklarına yönelik tehditleri önceden belirleme görevini sürdürüyor. Genişliği on üç, yüksekliği ise on metreyi bulan altı tünelle birbirine bağlanan sığınaklardan oluşan üssün dış dünyayla sadece iki bağlantısı var. Bu bağlantılar her biri yirmi üç ton ağırlığındaki iki kapı. Nükleer patlamada ortaya çıkan elektromanyetik dalgaların bilgisayarları bozmasına engel olmak için granit ve çelikten üretilen kapıların genişliği ise bir metre. Hidrolikler aracılığıyla kırk beş saniyede kapanan kapılar bir arıza meydana gelmesi halinde de iki personel tarafından kapatılabilmekte. yedi. New York Federal Rezerv Bankası. New York'ta bulunan Federal Rezerv Bankası'ndaysa Fort Knox'tan daha fazla altın külçesi bulunuyor. Bu kadar fazla değerli eşyanın bir yerde bulunması da sıkı güvenliği beraberinde getiriyor. Burada güvenlik o kadar sıkı ki neredeyse sineğin bile girmesine izin yok. İçeride taşıma işi içinse robot ekipleri kullanılıyor. Bankanın güvenlik sistemleri o kadar sağlam ki yabancı hükümetler bile altınlarını burada depoluyorlar. sekiz. elli birinci Bölge. Başta Amerika olmak üzere yıllardır tüm dünyanın merak konusu olan elli birinci bölge her zaman kurgu ve gerçeklik arasında gidip gelmiştir. Ta ki Amerikan Başkanı Barack Obama elli birinci bölge sözünü ağzına alıp bölgeyi resmileştirene kadar. Las Vegas'ın yüz elli üç kilometre kuzeyinde Groom Gölü yakınlarında olan bu gizemli bölge topraklarına giriş kesinlikle yasak. Bölgeye yaklaştıkça etrafta uyarı levhaları çoğalmaya başlamakta, ayrıca her taraf güvenlik kameralarıyla yedi yirmi dört izlenmektedir. Ne karadan ne de havadan bu çok gizli üssün otuz mil etrafına hiç kimse yaklaştırılmamakta. Hatta yaklaşanlar da bölgenin güvenliğinden sorumlu kişiler tarafından anında silahla müdahale edilmekte veya insaflılarsa yüksek miktarda para cezası kesilmektedir. elli birinci bölgeyle ilgili komplo teorileri de mevcut. Aslında burası yıllarca hikayelere konu olmuş U F O'lar ve yabancı komplolarla ilgili her şeyin yapı taşı. Peki sizin elli birinci bölgeyle ilgili bir fikriniz var mı? Sizce bu gizli bölgede ne yapılıyor?
dokuz. Vatikan Gizli Arşivleri. Vatikan Gizli Arşivleri, Vatikan'da bulunan kutsal makam tarafından ilan edilen ve yayımlanan bütün eylemlerin bulundurulduğu merkezi depodur. Vatikan arşivleri, papalık fetvalarından Abraham Lincoln gibi ünlü isimlerin dönemin papasına gönderdiği mektuplara uzanan daha önce halktan saklı tutulmuş metinlerden oluşmakla birlikte arşivlere giriş izni almak hala fazlasıyla zor. Dini otoritelerin kapalı kapılar ardında ne tür komplolar kurdukları ve Vatikan'da ne gibi hazinelerin bulunduğu herkes tarafından merak ediliyor. Bu arşive ise girişler hiç kolay değil. Öncelikle gazetecilere, öğrencilere ve amatör tarihçilere erişim izni verilmiyor. Arşivde araştırma yapmak isteyen kişi yeterince ciddi bir araştırmacı olduğunu kanıtladığında ona her altı ayda bir yenilemesi gereken bir izin belgesi veriliyor. Bu anlamda Vatikan Gizli Arşivleri de dünyada ziyaret etmenin yasak olduğu yerler arasında olmayı sonuna kadar hak ediyor. on. Svalbard Küresel Tohum Deposu. Norveç'in Spitsbergen adasında buzullarla kaplı dev bir dağın yaklaşık yüz yirmi metre altında bulunan bu depo, sürekli eksi on sekiz derecelik sabit bir sıcaklığa sahip bir tünelin içerisine inşa edilmiştir. Doğal felaketler veya nükleer savaşlar gibi dünyada hayatın son bulacağı zamanlarda devreye girecek olan bu depoda sayısız erzak ve her türlü bitkiye ait tohum bulunmaktadır. İçerisinde yiyecek ve hassas tohumların bulunduğu bu depoda nem minimum seviyede tutulmakta ve tünelin mikro iklimi otomatik bir sistemle düzenlenmektedir. Tüm bunlardan dolayı da insanlığın hayatta kalma şansına zarar verilmesinden korkulduğu için içeriye tek bir kişinin girmesine bile izin verilmemektedir. Dünya üzerinde insanların ziyaret etmesine izin verilmeyen gizemli yerlerden bahsettiğimiz videomuzun sonuna geldik. Peki siz bu yasaklı yerler hakkında ne düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi yorumlar kısmından bize yazmayı unutmayın.